Şuna gelenler arteria subclavia'dan dalanan arteria vertebralis'ler. Arteria vertebralis'ten şuradan iki dal ayrılıyor ve daha sonra birleşiyorlar. Medulla spinalis'in ön tarafındaki fissüre devam eden arteria spinalis anterior. Şu arteria spinalis anterior. Daha sonra arteria vertebralis'ten ee, cerebellumun <clears throat> arka alt bölümüne veren dal şu arteria posterior inferior cerebelli. Daha sonra arteria vertebralis devam ettiğinde şurada birleştiği yapı arteria basilaris. Arteria basilaris'ten şurada ayrılan cerebellumun ön alt bölümüne veren dal arteria anterior inferior cerebelli. Daha sonra şuradan e, meatus acusticus internus'a girecek olan şu dal arteria labyrinthi. Daha sonra şuradan devam ediyoruz arteria basilaris. Şuradaki damar, şuradaki şu damar arteria superior cerebelli. Şu arteria superior cerebelli. Daha sonra arteria basilaris iki dala ayrılıyor. Şurada arteria cerebri posterior. Arteria cerebri şuradaki arteria carotis interna ile arteria cerebri posterior birbirine bağlayan şurada bir communicans arterimiz var. Arteria communicans posterior. Dediğim yer arteria carotis interna. Arteria carotis interna burada iki dal ayrılacak beyni besleyen. Şu yana doğru verdiği dal arteria cerebri media. Daha sonra şu yukarı ve öne doğru kıvrılarak verdiği dal arteria cerebri anterior. Arteria cerebri iki tane karşı hemisferdeki arteria cerebri anteriorları birbirine birleştiren communicans arterimiz şuradaki çıkıntı arteria communicans anterior.
Sinus sagittalis superior, sinus sagittalis inferior, vena magna cerebri, sinus transversus, devamı sinus sinus petrosus superior, cavernous sinus, sinus sphenoparietalis, şu ikisi, sinus petrosus inferior, sinus sigmoideus, vena jugularis interna'ya açılıp vena jugularis interna oluyor devamı. Sinus occipitalis.
Bu kabarıntı neydi?
Confluens sinus, şu kabarıntı.
Başla.
Sinus sagittalis superior, sinus sagittalis inferior, ince olan. Şu sinus rectus, sinus rectus'e sinus sagittalis inferior ve vena magna cerebri açılıyor. Sinus rectus. Bu transver tentorium cerebelli de çevresinde olan sinus transversum occipital loba denk geliyor.
E, cerebellumun fissürlerinden gördüğümüz fissür fissura prima. Fissura prima'nın önünde kalan şu lob lobus cerebelli anterior. Fissura prima'nın arkasında kalan lob lobus cerebelli posterior, arkaya da devam ediyor. Aşağıya çevir. Aşağıya çevir.
Şuralarda lobus cerebelli posterior ait. Lobus cerebelli posterior, lobus flocculonodularis dediğimiz lobtan şuradaki fissura posterolateralis'te ayrılıyor. Şurası lobus cerebelli anterior'du. Arkası lobus cerebelli posterior. Şurası fissura posterolateralis. Şurada kalan lobumuz da şöyle nodulus ve flocculuslarla birlikte şurası çizdiğim yapı lobus flocculonodularis.
Floküller neresi?
Flokküller şuralar, flokküller. Nodulus da vermis'in bir parçası. Daha sonra şurası fissura posterolateralis demiştik. Bunun yanlara doğru devam eden fissura horizontalis. Fissura horizontalis. Şu yanlara doğru devam ediyor. Fissura horizontalis. Tamam, kal, durdur abi. Nodulus vermis'in parçası. Şurası nodulus. Noduluslar hemisferlerdeki devamı, flocculuslar devamı da hepsi birlikte lobus flocculonodularis. Vermis'in diğer kısımlarını göremiyoruz. Sadece iki kısmı görüyoruz. Biri şuradaki nodulus, diğeri de şuradaki lingula. Lingula dediğimiz kısmı. İçte de şurası lingula. Lingula. Daha sonra pedinküllere geldiğimizde pedinküller şurada gördüğümüz yapılar, beyaz yapılar pedinküller. Şu üste doğru verdiği çıkıntı pedunculus cerebellaris superior. Şu büyük olanı pedunculus cerebellaris medius. Bu superior ve medius'un şurada birleştiği yerde, küçük bir yerde bulbus'ta bağlantı sağlayacak pedunculus cerebellaris inferior olacak. Damarlara geldiğimizde he, pardon, tonsillere söylemedik. Şunlar lobus cerebelli posterior'a ait olan hemisferdeki şu tonsilla yapılarına benzediği için ismi tonsilla cerebelli. Tonsilla cerebelli. Damarlara geldiğimizde şu arteria superior cerebelli, arteria superior cerebelli. Aşağıdan baktığımızda şu ön altta olan arteria anterior inferior cerebelli, arteria anterior inferior cerebelli. Şu alttaki de arteria posterior inferior cerebelli.